Ege Üniversitesi'nin spor kanalı Sportal'dan herkese merhaba. Bu hafta konuğumuz milli sporcu Tuana Erdoğan. Tuana hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, bizi kırmayıp geldiğin için ayrıca teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, nasıl başladın? Spora olan ilgin nasıl e, bu tarafa yöneldi?
Ya şöyle ben e, kendi isteğimle aslında spora başlamadım. Ben daha çok sanat alanına ilgiliydim. Tiyatro, resim. Ya bu tür alana çok ilgiliydim.
Süper.
E, babam e, kendime özgüvenli olabilmem için beni spora başlattı.
Hı hı.
E, zaten kendi arkadaşı bu sporu yapıyordu. Hocaydı. E, iki bin on beşte e, ben bu spora başlayarak aslında kickbox dalıyla başlamadım ben ilk. E, wushu dalıyla başladım.
Hı hı.
E, orada dereceler elde ettim küçük yaşımda. E, Türkiye üçüncülüğü, e, ondan sonra Tao dalına da geçtim. Wushu'nun iki dalı var, Sanda ve Tao. Sanda dalında e, ben Türkiye üçüncüsü oldum iki defa. E, Tao dalında Türkiye beşincisi olmuştum. E, sonrasında e, çok sıkıldığımı fark ettim Wushu dalında. Muay Thai'ye geçeyim dedim. Muay Thai'da e, iki bin on sekizde Türkiye şampiyonu oldum. Sonrasında e, Büyükler Dünya Şampiyonası'na gittim. Orada da e, tü-, dünya ikincisi oldum.
Bu söylediğin kaç yaşında oluyor?
E, iki bin on sekizde yani on dört yaşımdaydım galiba.
on, on beş diyecektim. Evet, on dört, on beş.
Evet, on, on dört, ay, o yaşımda dünya ikincisi olmuştum. İşte araya korona, pandemi falan girince ben, e, kulüp değişikliği yaptım. Hocamla anlaşamadım bir süre.
Hı hı.
E, kulüp değişikliği yaptım. Başka bir salona geçtim ve kickbox dalına yöneldim. Kickbox zaten daha iki yıldır yapıyorum. E, daha yani bu ikinci yıl, daha ikinci yılıma yeni girdim ve ilk senemde milli takıma girmeye hak kazandım. Üstüne, e, Türk Silahlı Kuvvetleri adına dövüşmeye gittim. Onlar beni çağırdılar.
Hı hı.
E, kendi kilomda altmış beş full kontakta milli takımdaydım. Onların sporcusu yoktu. Onlar da beni dövüşmeye çağırdılar. O şekilde ilerledim yani.
Hı hı. Oradan da bir gümüş madalyayla döndün.
Evet, oradan dövüşmedim.
Oraya da değineceğiz hepsine birazdan.
Evet.
Ama ben e, bu öncesini biraz merak ettiğim için e, sanatla ilgileniyordum dedin.
Evet.
E, peki tiyatro işte ya da herhangi bir enstrüman çalıyor muydun, yapıyor muydun?
Yok hayır, çok istiyordum ama babam, e, istemedi tabii ki.
Hı.
Beni bu spora yönlendirdi, özgüvenim olsun diye.
<laughs>
O şekilde devam ettim.
Sonra buralara geldik ama.
Evet, buralara geldim.
İyi ki de gelmiş yani.
Evet, iyi ki de gelmişim.
Değil mi?
Hı hı.
Aslında şey dedin, kickboxla iki yıldır ilgileniyorum ama onun öncesinde altı çok dolu. Yani hep spor temelli geldiğin için
Evet. Evet, sürekli bir dövüş sporunun içerisindeydim aslında. O şekilde.
belki de bu başarının aslında hani iki yılda olmadığı ya da daha öncekilerinin.
Evet. Evet, tabii ki de çok çalışarak, çok disiplinli olarak buralara kadar geldik.
Peki bir şey soracağım. Ee, on dört yaşında dünya ikincisi olmak nasıl bir his? Yani o zamanki Tuana ne, neler hissetti ve, e, şu anki Tuana'ya nasıl evrildi?
Ee, aslında o an bu duygunun, yani bu başarının farkına varamıyorsunuz. Ben şu an mesela görüyorum, diyorum ki on dört yaşımda hani dünya ikincisi olmuşum. Aslında bu çok büyük bir şey ama o an bunu fark edemiyorsun. O başarıyı fark edemiyorsun. Ve şey hani hep daha fazlasını istiyorsun. Hani dünya ikincisi ne diyorsun? Türkiye şampiyonluğu ne diyorsun? Hani hep daha iyisini istiyorsun. Aslında o sana bir başarı gelmiyor bile. Ama yani, e, dediğim gibi o an o duygunun hani farkına varamıyorsun. Küçük olduğun için belki de. O an orada onun farkına varamıyorsun. Ama yani bütün sporcular, hani emek veren sporcular orada olmayı çok istiyor ve şey diyorsun, ben varım, hani ben buradayım diyorsun. Yani kimse gelemedi, ben geldim diyorsun.
Belki de aslında şey de olabilir mi? Ee, zaten senin çalışma tempon aslında buna çok, e, olanak sağlıyordu. Zaten bunu gösteriyordu. Zaten bir şampiyonluk, zaten bir başarı elde edeceğini biliyordun.
Evet.
O çalışma temposunun içinde beklenen bir şeydi. Belki de o yüzden seni çok böyle, aa ben dünya ikincisi oldum gibi bir duruma sokmamış olabilir mi?
Evet. Hı hı.
Hani beklenmeyen bir şey değil ya.
Evet. Belki de şey hani, e, insana biraz ego olarak görüyor ama hani sürekli başarılı oldukça hani insan şey diyor, hani başarı değil ki yani. Bir başarı demiyor buna yani.
Çünkü asıl başarı senin aslında o çalışma tempon, o azmin.
Evet. İnsan o çalışmayı görmüyor. O arka planı hiçbir zaman görmüyorlar.
Evet.
Ve şey diyorlar hani oldun, bitti bu kadar.
Ama öyle bir şey değil.
Tabii ki değil. Sonuçta başarılı oluyorsun ama çalışmaya devam ediyorsun.
Evet. Efe, senin sorun alalım mı?
Evet, az önce Elif'le de çok güzel konuştunuz aslında. Yani güzel sanatlara olan ilgiden savunma sanatlarına uzanan bir yol senin yolun.
Evet.
Ee, T S K tarafı nezdinde de sporcu olarak, T S K sporcusu olarak bir madalyandan bahsettiniz.
Evet.
Ben bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Bu madalya sürecine giden, hani çünkü kickbox'a yeni başladıktan sonra iki yıl içerisinde hem ülkeyi temsil etme hem de yenilen bir madalya var. Bunun detaylarını istiyorum senden yani duymak. Ee, nasıl gelişti senin gümüş madalya sürecin kickbox'a yeni adım attıktan sonra?
Şöyle, ben demiştim ya kulüp değiştirdim diye. Aslında kulüp değiştirmem ve kickbox serüvenim benim orada başladı. Aslında e, kickbox'un şimdi bir sürü branşları var. E, ben full contact yapıyorum. Ve hani Muay Thai ile full contact'ın e, arasında çok fark var aslında.
Ee, ben hani şey düşündüm, ben yapamam, hani devam edemem. Ee, Umut Hoca benim elimden tut, yani gerçekten dönüm noktam dediğim zamandı. Hani gel dedi, biz çalışacağız ve yapacağız. Ben hani yeni salona geçtiğimde hani şöyle diyeyim size, hani gardım bile bozuktu yani. Gerçekten oradaki sporcularla kendimi karşılaştırdım. Hani dedim ki Tuana sen nasıl yapacaksın, nasıl milli takıma gireceksin? Hani çok bilmediğim bir branş, hani kilonda iyiler var. Çok çalıştım, çok çabaladım, hani çok ağladım ama hani Umut Hoca'nın, hani kendi hocam bana hep böyle inanarak baktı. Hep eli omzumdaydı yani. Ee, arkadaşlarıma çok çalıştım. Onlar beni çok geliştirdiler. Zaten ben şampiyon oluyorsam tek şampiyon olmuyorum yani. Hocam ve benim takım arkadaşlarım şampiyon olmuş oldu. Çünkü biz birlikte çalışıyoruz. Ben bunu hep söylerim. Ben ringde tek şampiyon olmuyorum. Tek başıma savaşmıyorum. Takım arkadaşlarım ve hocam savaşıyor. Kazanırsak birlikte kazanıyoruz. Yani o şekilde çalışarak, çok disiplinli bir şekilde öyle ilerledim aslında.
Bu birlikten kuvvet doğar sözü senin ringdeyken en çok arkasını, arkanda olan şeylerden biri diyebiliriz.
Evet. Evet.
Yanlış olmaz böyle bir şey demek.
Evet. Yok, hayır olmaz.
Aslında böleceğim ama şöyle bir şey, biz şöyle görüyoruz. Bir takım sporu değil.
Evet, takım sporu değil.
Baktığında çok bireysel gibi görüyoruz. Ama e, bunu senden duymak bir kez daha farkındalığımızı arttırabilir. E, dediğin gibi antrenmanlarda sen tek başına çalışmıyorsun.
Evet.
E, karşında belki biri oluyor. E, işte biri seni yönlendiriyor belki.
Hı hı.
Tamam e, işte koçlarımız, antrenman hocalarımız evet ama arkadaşlarımla da çalışıyorum dedin.
Hı hı.
Bu aslında onların da e, seninle olan iletişiminin geldiği noktanın başarısı. Yani tek başına olmadığının, onların belki yaptığı bir hamle e, seni daha fazla, evet, daha fazla ileri atıyor.
Birbirimizi geliştiriyoruz. Birbirimizi geliştiriyoruz. Evet.
E, bunu söylemek istedim.
<laughs>
<laughs> Aslında çok bireysel görünen bir takım sporu
Evet.
Evet.
senin nezdinde.
Evet.
Senin devam etmek istediğin bir şey var mı burada?
Şu anlık yok.
Peki e, sen daha önce ilk başladığında e, evet bu sporu belki çok istemiyorum ama milli takıma girerim ya da işte şöyle hani az önce dedin ya milli takıma girebilecek miyim düşüncesi vardı çünkü çok yeniyim diye. Ama bu spora ilk başladığında ya da sporla ilgili ilk böyle anılarını hatırladığında şey düşünüyor muydun? Ben ileride işte sporla ilgili bir şey yapacağım. Beden eğitimi öğretmeni olacağım ya da e, bir basketbol e, antrenörü olacağım ya da bir bir şey oyuncusu olacağım. Hani böyle bir hedefin var mıydı?
Hayır, benim sporla alakalı hiç hedefim yoktu.
Hiç yok.
Evet.
Hiç yoktu.
Hiç yoktu, evet.
Ama sonradan içinde oldukça mı gelişti?
Evet.
Yoksa yol geliştirdiği için sen de artık hedefim mi dedin?
<laughs> Aslında bir nevi zorla diyeyim yani, böyle babamın zoruyla. Hani mesela hani bir insan için o mutlu oldukça hani yapmak istersiniz ya, hani başarı yaptıkça hani o mutlu oluyor ve ben hani onlar mutlu oldukça benim daha çok yapasım geliyor.
Hı hı.
E, bakıyorum başarılı da oluyorum. Niye bırakayım ki?
Yani o şekilde düşündüm hep.
Peki kickbox senin için ya da spor senin için ne ifade ediyor? Mesela hiç olmasa hayatında.
Ya şöyle, bana gerçekten disiplinli olmayı çok öğretti. Özgüvenli olmayı gerçekten öğretti. Ama başta disiplin tabii ki. İnsan başarılı oldukça, yani şöyle ben e, ya hayatımda hiçbir zaman şey istemezdim. Hani bir konuda başarısızlık, ne bileyim okulda başarısız olmak ya da ne bileyim hayatta başarılı. Yani böyle nasıl desem hani boş geçmeyi hiç sevmem. Şu anda da mesela hani sürekli hayatımda hani mesela bir şeyle uğraşayım. Ne bileyim sabah kalkıp koşayım, öğlen antrenman yapayım, sonra okuluma geleyim, tekrar antrenman yapayım. Sürekli hayatım böyle geçti. Disiplinli olmayı öğrendim. O şekilde.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Hani aslında zorla başlanan bir şeyin senin hayatında bir alışkanlık edinmişsin ve belki de hani böyle bir gizli bir bağımlılık oluşmuş. Çünkü hani bir şey zorla bir yere kadar olur ya. Bu kadar başarı getirmez diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum doğru mudur?
Evet aslında doğru. Hani şey diyorlar, zorla yapıyorsan nasıl bu kadar başarılı oluyorsun diyorlar ama oluyorsun demek ki.
<laughs> Oluyormuş demek ki. Bu da bir örnek mi diyelim?
Oluyormuş demek ki. Evet. <laughs> Oluyormuş demek ki.
Başarı geliyor. Aslında ben de tam bu noktada bir şey sormak istiyorum sana spesifik olarak. Şimdi iki bin on dört on beş yılında başladın bir macera. Çocukken başladın bir macera. Şu anki hani başarılarını da göz önünde bulundurarak geçmişe gitsen ve sana az önce de bahsettiğin güzel sanatlardan ilerlemek için de bir yol çizilse, tercih edeceğin yol küçükken hani istemeyerek başladın ama sonrasında içinde oldukça bütünleştiğin bu yol mu, şu anki yolun mu, yoksa güzel sanatlar tercihinde değerlendirme şansın olsa ne yaparsın o yaşa şu anki bilincin ve içinde bulunduğun birikimle dönmüş olsan?
Hı hı. Çok zor bir soru. <laughs> Evet, çok zor bir soru.
Değil mi?
Ya evet.
Kafamda tasarlamaya çalışıyordum bu soruyu. Siz konuşurken ondan böyle sessiz bir şekilde kilitlenmiş bakıyordum.
<laughs> Yani şöyle bir şey, e, şimdi güzel sanatlar yani mutlu olmak istiyorsam e, güzel sanatlarda ilerlerdim ama başarı istiyorsam yani spordan ilerlerdim. Şimdi mutlu mu olmak istiyorum, başarılı mı olmak istiyorum?
Başarı mutluluk getiriyor mu senin için?
Tabii ki getiriyor. Tabii ki ama bu çok uzun sürmüyor yani.
O zaman
Ben yine çalışmaya devam ediyorum.
hani o mutluluğun gelmesi için başarıya endeksli bir şekilde hep çalışma durumu oluşuyor. Zaten sporculardaki en büyük mentalite de budur.
Evet, sürekli çalış. Evet.
Gelen hep konuklarımıza da bundan bahsediyoruz zaten. Hani gelen şampiyonluk konuklarımıza ben genellikle soruyorum kafalarındaki o şampiyonluk ve başarı mentalitesini her zaman nasıl dinç tuttuklarına dair. Sende de benzer bir algı var o zaman.
Her zaman dinç tutamıyoruz. Yani düştüğümüz anlar da çok oluyor.
Tabii ki.
Ama bir şekilde toparlanmaya çalışıyoruz. Yani mecbur. Çünkü hani antrenmanda hani tam bedenen oradasın ama ruhen orada olmazsan bunun bir karşılığı olmuyor.
Evet.
Çünkü odaklı olman gerekiyor. Odaklı olmazsan hiçbir zaman başarı gelmiyor. Yani tam fiziken oradasın, çalışıyorsun ama ruhen orada değilsin ki, kafan orada değil.
Hı hı.
Yani ben bunu kendim çok net gördüm. Ee, hani, hani moralim bozuk ama antrenman yapıyorum ama bir bunun bir getirisi yok bana. Odaklı değilim çünkü. Yani dövüşürken de zaten odaklı olmamız bizim en büyük şeyimiz yani. Odaklı olmamız gerekiyor. Bir satranç gibi aslında dövüşmek.
Hı hı.
O şekilde.
Peki bu düştüğün zamanlarda sonrasında kendini ayağa kalkacak gücü nereden buluyorsun ve kendini yeniden motive etme aşamasında neler yapıyorsun ve yeniden toparlıyorsun?
Hep o birincilik kürsüsünü düşünüyorum. Hep.
Podyumu. Bravo.
Evet, sadece birincilik kürsüsünü düşünüyorum, o kadar.
Ve bu da seni yeniden çalışmaya teşvik ediyor.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Tuana'nın gözlerinde şey görüyorum. O azimli insanın bir bakışı vardır ya, hani bir karar verdiğinde onu uygulamaya koymak için elinden gelen her şeyi yaparsın.
İstikrar.
Evet. Bakışların o kadar kararlı ki maşallah.
<laughs>
<laughs> Peki, evet süreçte böyle ilerliyor. Peki bir maç esnasında hiç bir umutsuzluğa kapıldığın an oluyor mu? O anda ne yapıyorsun?
Evet, çok doğru.
O anda da mı kürsü?
Ee, şöyle aslında yani e, mesela Ocak ayındaki maçtan bahsedeyim.
Hı hı.
Hı hı.
Eskiden hep böyle çevrem bana şey derdi ya, yapamayacaksın Tuana, hani olmayacak, başaramayacaksın, hani senden bir şey olmaz, yapamazsın zaten. Sürekli bunlar aklıma geliyordu.
Utanırlar mı şimdi? Sanmam.
Utanıyorlar da, <laughs> utanıyorlar da.
Çok güzel.
Herkes haddini biliyor.
Hani bırakacaksın, olmayacak zaten. Hani maçta bunlar benim aklıma geliyor. Ve şey hani önde olduğum maçı bir anda bırakıveriyorum. Ya ben yapamayacağım diyorum ya. Ben zaten yapamayacağım ki. Olmayacak diyorum ama o sırada işte hocam beni kendime getiriyor. Hani sen yapabilirsin, yapıyorsun bak, önde gidiyorsun, niye bırakıyorsun maçı? Hani o anda tabii oluyor.
Böyle bir durum da oluyor yani. Önde giderken bırakmam. Ben hiç böyle bir şey düşünmemiştim.
Evet, tabii ki oluyor.
Evet, olabilir çünkü insan o an dediğin gibi böyle bir bilince kapılabilir.
Hı. Evet. Kapıldığım zaman da hani Umut Hoca bir şekilde oradan bana artık hani Tuan'ı yapacaksın bak, öndesin, hani kazanıyorsun. O şekilde zaten ben hani milli takıma girdim bu senede. O şekilde yani.
Ne güzel.
Peki bizi senin adına böldüm lafını. Bunu merak ediyorum.
Lütfen.
Hani hazır yakın tarihteki bir maçı da konuşmuşken gelecek maç fikstürün ve takvimin nasıl, hazırlıkları nasıl gidiyor?
Hı hı.
En yakın nerede ilk dövüşün?
Ee, e, şu an Nisan'da e, Nisan'da bir üniversite arası var diye biliyorum.
Bu seneki hedefler neler?
E, Mayıs'ta Dünya Kupası var. E, Temmuz'da tekrar İzmir'de Türkiye Şampiyonası var. Onlardan milli takım seçmeleri oluyor. E, şampiyon olan bu sene Duba- Dubai'deki Dünya Şampiyonası'na gidiyor.
Hı hı.
O şekilde. Yani şu an maç takvimim bu.
Dubai'de görüyor muyuz seni o zaman?
İnşallah. <laughs> Çok çalışıyoruz.
<laughs>
Ben karşılığımı alacağımı düşünüyorum.
Tabii ki.
Her zaman aldım. Şimdi de alırım yani.
Oradan artık bir canlı yayın, bir bağlantı, canlı bağlantı.
<laughs> İnşallah.
İnşallah seni orada görürüz. Yani çok da
İnşallah.
Evet.
isterim, çok da mutlu olurum. Yani umarım önündeki serüven dilediğin gibi mutlu olacağın şekilde ilerler. Sana güzellikler getirsin hayatında.
İnşallah.
Senin ekleyeceğin bir soru var mı?
Yok.
Ben son bir şey daha sormak istiyorum. Ee, gelecekteki Tuana'ya buradan ne söylemek istersin? Ya da gelecekteki herhangi bir sporcuya diyeyim. Çünkü sen aslında birçok kişinin hayalindeki kişisin.
Gelecekteki.
O kürsüdeki insan sensin ve senin buradan onlara seslenişin ya da gelecekteki kendine seslenişin onlar için çok şey ifade ediyor.
Aslında çok klasik olacak ama çok çalışsın. Hiç pes etmesin. Çünkü ben hep böyle geldim buralara yani. Çok çalışsın ve hiç pes etmesin.
Pes etmemek bu işin sırrı diyorsun.
Evet. Evet.
Süper. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. Yani
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
bunların.
ederiz.
Yani iyi ki geldin. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Hı hı.
Enerjin de çok güzel. Umarım başarılı ve kariyerinde istediğin yerlere ulaştığın mutlu bir hayatın olur.
İnşallah.
Seni tekrar görürüz buralarda, farklı programlarda.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs> Programımızın bu bölümünde sevgili Buğrahan Kınalı bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle Ege Üniversitesi Daçka hakkında konuşacağız. Buğrahan hoş geldin.
Hoş bulduk Elif.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. E, haberler sende.
Tabii ki. Hemen haberleri vermeye başlayayım o zaman. <laughs> Ee, Ege Üniversitesi Taçka playoff'a kaldı. Ee, playoff'ta da e, Çorlu Belediyesi ile eşleştik. İlk iki maçımızı oynadık Çorlu Belediyesi ile.
Hı hı.
Ee, ilk iki maçta Ege Üniversitesi Taçka bir galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Ee, ilk maç yetmiş altı elli sekiz gibi farklı bir skorla bitti. İsterseniz ilk maçtan biraz bahsedeyim. İlk maçta Ege Üniversitesi Taçka'nın e, genel olarak sezonda hani eksik Efe ile de programlarda eksik olarak bahsettiğimiz üçlük yüzdesinde bir artış gördük.
Evet.
Özellikle Aykut'un ve Arda'nın bu konuda etkili olmasıyla beraber hani kötü yaptığımız şeyleri de iyi yaptığımız zaman etkili bir galibiyet almış olduk. Ee, özellikle Aykut'un da e, hem eski takımına karşı oynuyor olması hem de e, playoff tecrübesinin hani tecrübeli bir oyuncu olmasıyla hani buralara alışkın bir oyuncu. O yüzden çok büyük bir performans sergiledi. E, maçın genel özetine bakarsak yirmi dokuzda on üçlük isabetiyle oynamışız. Aslında e, gene biraz daha sallantılı ama hani genel olarak iyi bir yüzde. Ege Üniversitesi Taçka adına olumlu bir maç oldu. Hani ev sahibi program öncesinde de biraz bahsetmiştik. Ev sahibi avantajını da kullanacağı için hani buradan galibiyetle ayrılması gereken bir maçtı. Öyle de oldu. Ondan sonra Tekirdağ döndü e, maç. Tekirdağ'da Çorlu'da oynanan maçta altmış dokuz altmış bir mağlup olduk maalesef. Orada da e, yani az önce söylediğimiz, yaptığımız şeyleri tam tersine e, yapamadık. otuz dörtte beş gibi bir hani çok isabetsiz bir üçlük yüzdesiyle oynadık. Ondan sonra da hani mağlubiyet biraz kaçınılmaz oldu. Gene hani aşırı bir farkla kaybetmedik. Gene içeriden etkili oyunumuzla iyi oynamaya çalıştık, temaslı oyunumuzda ama e, maalesef galibiyet için yeterli olmadı Çorlu deplasmanı. O yüzden e, Ege Üniversitesi Daçka adına da e, olumsuz bir sonuç oldu diyebiliriz.
Özellikle ilk maçta takıma baktığımızda Aykut'un eli çok sıcaktı. Az önce de sen de playoff tecrübesinden bahsettin.
Evet.
Aykut'ta da maç sonu röportajda konuşmuştuk. Rakibin kendisine hani, hani onun eşleşmesi o maçta Mesut Pehlivan'dı. Ve Mesut'un biraz sert oyunu Aykut'u da açıkçası ilk maçta fitilleyen şey olmuştu. Ve Aykut on dokuz sayıyla bu sezonki en yüksek sayı attığı maçı oynadı ilk maçta. Ne kadar biz ilk maçta iyi yüzdeyle attıysak da yirmi dokuzda on üçlük attıysak onlar da ilk maçta kırkta beş atmışlardı.
Evet.
kırk üçlük deneyip bunlardan beşinin isabeti bulması da açıkçası bir maç için çok yüksek bir e, yüzde. Deneme anlamında ve sayı bulamama anlamında.
Evet, deneme anlamında.
Bu sefer de biz de otuz dörtte beşle dönmüşüz Çorlu'dan.
Tam tersine döndü bile diyebiliriz. Bu sefer Çorlu öyle oynadı.
Tam tersine döndü.
Biz tam tersine oynadık. Hani maç biraz döndü gibi oldu yani.
Özellikle parmak basmak istediğim bir nokta var. Daçka sezon içinde de şu anda playoff'taki de ilk zaten deplasmanıydı.
Hı.
Son beş deplasmanda dört mağlubiyetle döndü. Tek e, galibiyetle döndü deplasman bu. beş deplasman içerisinde Vefa maçıydı.
Hı hı.
E, ne kadar içeride güçlü ve etkili bir takımsak deplasmana bunu yansıtamıyoruz. Aykut da burada yaptığımız programda hatırlarsın sen de. Aykut gittiğimiz deplasmanlardaki oynadığımız salonlar bizim salonumuza göre kısmen bazen çember bile topu dışarı attı oluyor şeklinde konuşmuştuk Aykut'la.
Evet.
Ama bu bir bahane olamaz demişti. Ama ilginç bir şekilde son haftalarda bizim gözlemlediğimiz bir deplasman e, mağlubiyet zinciri var. beş deplasman dört mağlubiyet. Bu çünkü deplasmana oranladığımız zaman çok ciddi bir yüzde.
Hı hı.
Baktığımız zaman artık son seri maçı kaldı playoff'ta. Son maç kaldı. Bundan dolayı da takımın e, kader anı bu maç olacak. Ondan dolayı takım dersini iyi çalışmıştır diye umut ediyoruz.
Aynen. Bir de şimdi e, ilk maçımızı deplasmanda oynayıp ikinci maçımızı da evde oynasaydık tekrar deplasmana gidecektik. Ama bu sefer tekrardan eve dönüyoruz.
Evet.
E, Ege Üniversitesi'nin az önce senin de bahsettiğin gibi ev sahibi olduğu maçlarda ne kadar üstün bir oyun sergilediğini de görüyoruz. Yani deplasman problemine gelecek olursak da ben e, Aykut'un da programda bahsettiği gibi olduğuna katılıyorum. Aynı şekilde. Ama e, hani o takımı, bizim takımımız biraz daha hani fitili, biraz daha ateşlemen gereken bir takım.
Hı.
E, o taraftar desteğini aldığı zaman da takım da ayrı bir havayla oynuyor. O havaya giriyor. Deplasmanda da onu bulamayınca büyük bir ihtimal bir motivasyon kaybı oluyordur diye düşünüyorum.
Ee, o süreçte de o yüzden deplasmanda ard arda gelen mağlubiyetler biraz takım adına can sıkıcı olabiliyor. Ama artık playoff'a kaldık. Artık playoff'ta hiçbir şeyin bahanesi yok. Ee, hiçbir şeyin bahanesi olmadığı gibi en ufak kaybettiğimiz bir maç bile elenmenize sebep oluyor. O yüzden Ege Üniversitesi Daçka'nın da artık e, deplasman sorununu bir an önce hani çözüp daha etkili bir takım olması gerekiyor deplasman anlamında. Yoksa ev sahibi anlamında hani turnuvanın belki hani ligin belki en iyi takımlarından biri ev sahibi olarak. Hani ligde tek mağlubiyeti olan Adaya Muşak'ı evinde yenebilmiş bir takım Ege Üniversitesi.
Göztepe ile birlikte çok ciddi bir grafikleri var.
Aynen.
Keza lig geneline baktığımız zaman e, Kocaeli zaten e, on dörtte sıfırla çıktı.
Evet.
Bu yüzden de düzeltiyorum, Kahramanmaraş on dörtte sıfırla çıktı Kocaeli kağıdı, ona dörtte bitirdi o grubu.
Hı hı. Evet.
Yani ki biraz potansiyel ve muhtemel rakiplere de değinmek istiyorum. Çünkü geçen haftaki iç saha maçında Göztepe heyeti de
Evet, izleyici olarak geldi.
yirmi Mayıs salonundaydı ve maçı yerinde izlediler. Ee, Göztepe'de seksen sekiz otuz dörtlük bir maçla geldi. İlk maçı içeride Bornova Stadyumunda kazandı.
Çok etkili bir maç oynadılar.
Bornova salonunda kazandılar. Evet, onların da potansiyel bir tehlike olarak rakip karşımıza çıkmaları çok kuvvetle muhtemel. Bu yüzden onların da e, performansını gözünde bulundurduğumuz zaman daha çalışmamız gereken çok şey var. Eğer bir üst playoff turunu görebildiğimiz senaryoda.
Hı hı.
Umarız takım önündeki süreci yöneterek bu sene playoff'ta bir kademe, üç kademe daha finale kadar, playoff finaline kadar izleyebiliriz.
Hı hı. Umarız öyle olur. Hani olası bir Göztepe eşleşmesinde hani Göztepe elbette senin de bahsettiğin gibi ligin iyi takımlarından biri. Ama şöyle bir avantaj olabilir. Kısmi deplasmana gidiyormuş gibi olur Ege Üniversitesi Daçka öyle bir şey olursa. Ama Göztepe'nin de taraftarını anlatmamıza gerek yoktur.
Şu anda Süper Lig seviyesi bir taraftar topluyorlar buraya.
Çok Süper Lig seviyesi bir taraftar topluluğu var. Hani karşı rakibi etkileyebilecek bir taraftar topluluğu var ve bize açıkçası biraz ters gelen de bir oyunları var. Hani senin de bahsettiğin gibi teknik heyetin maça gelmesiyle ve analiz yapmasıyla beraber hani ona da hazırlanacaklardır. Ege Üniversitesi Daçka da elbette hazırlanacaktır. O yüzden olası bir Göztepe-Daçka eşleşmesinde hani çok ciddi bir playoff mücadelesi ve seyir zevki yüksek bir basketbol izleyebileceğimizi düşünüyorum. Umarız Ege Üniversitesi Daçka adına hayırlısı olur diyelim.
Kesinlikle hayırlısı olur.
Peki gelecek maçtan da bahsedelim. Sonra da e, yavaştan programımızı kapatalım istiyorum.
Sen başla istersen ben devam edeyim.
Ee, bugünkü kayıt tarihimizle birlikte baktığımız zaman şu an aslında gelecek maç oynandı.
Hı hı.
Evet.
Ne olduğunu açıkçası biz de pazartesi çekimdeyiz. Perşembe yayınlanıyoruz. O yüzden gelecek maçla ilgili ne olup da bittiğini e, kestirmek güç bugünden ve yorum yapmak da güç ama takımın az önce üzerine konuştuğumuz eksiklerini gidermesi takdirinde zaten içeride çok güçlü oynuyordu Daçka. Kazanmışızdır yorumunu yapmak bence yanlış olmaz Buğra.
Bence de öyle. Hani maç önü tahmini gibi olsun biraz daha bu. Ee, Ege Üniversitesi Taçka'nın ben aslında ilk maçın benzeri bir oyun oynayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Hani o artık elenmenin eşiği ve kazan artık şey hani alan gidecek gibi potansiyel hani mentaliteyle oynaması lazım. O yüzden ben Ege Üniversitesi Taçka'nın galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum bu maçtan.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır.
Bu hafta özelinde.
Benim de eklemek istediğim şey yok.
Konuşulacak her şeyi bugün konuşmuş olduk Daçka'ya dair.
Aynen. Aynen.
O zaman haftaya yine e, senden maç sonrası yorumlarını alacağız.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Öyle.
Teşekkür.
Hocam öncelikle hoş geldiniz. Galibiyet için de tebrikler. Ee, Çorlu Belediyesi ile yaptığımız ilk maçtan farklı bir galibiyetle ayrıldık. Maçın hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, bizim için e, playoff'lar hep yeni bir başlangıç oluyor. Playoff'larda biraz daha motivasyonumuz artıyor. Bugün çok iyi mücadele ettik. Özellikle savunmada çok iyiydik. Ofenste de kendimizi daha iyi hissettik bugün. Çok daha iyi hücumlar ortaya koyduk. Oyuncuların her geçen gün performansının artması lazım. Playoff öyle bir süreç. Tek bir maçta bitmiyor. Bundan sonra pazartesi günü Çorlu ile deplasmanda oynayacağız. O maçı da kazanıp playoff'ta yolumuza devam etmek istiyoruz. Zorlu bir süreç playoff. Ama bugün gerçekten ortaya koyduğumuz mücadele, ortaya koyduğumuz basketbol gerçekten kaliteliydi. Bu kaliteyi daha da fazla arttırıp daha fazla keyif vermek istiyoruz. Burada tribünlerde üniversitemizin tüm akademik idari çalışanları ve öğrencilerimizle birlikte hep birlikte bu heyecanı yaşamak, bu e, mücadelenin içerisinde yer almak istiyoruz sonuna kadar.
Tebrikler hocam tekrardan. Ee, Aykut Ulutogay üzerinde e, bir soru sormak istiyorum. Bugün gerçekten iyi bir üçlük performans sergiledi. Aslında takım olarak genelde üçlük performansımız sezon geneline göre bugün daha iyiydi diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz bilemem açıkçası.
Maça bugün çok iyi başladı Aykut. Bizim tabii biliyorsunuz sezon başından beri gelen, ayrılan bir takım oyuncularımız oldu. O yüzden bu da bizim takımın performansına yönelik bir takım inişler çıkışlara neden oldu. Ama şimdi artık yaklaşık bir iki aydan beri beraber mücadele ediyoruz. Dolayısıyla oyun düzenimizde de bir takım düzenlemeler yaptık. Bakalım bunun etkisini görecek miyiz bilmiyorum. Biz sonuna kadar mücadele edeceğiz elimizden geldiğince. O yüzden burada desteğe de çok ihtiyaç var. Bizim oyuncular da biraz genç. Bu desteği aldıkları zaman çok daha iyi performans sergiliyorlar. Umarım sonuna kadar gideriz bakalım.
Tekrardan tebrik ederiz hocam. Çorlu Belediyesi'nde deplasmanında da tekrar başarılar dileyelim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aykut, tebrikler öncelikle. Çok güzel bir galibiyet aldık. E, playoff yolunda, devam etme yolunda. on dokuz sayıyla takımın en skoreri oldun. Pazartesi günü de ikinci maç oynayacağız. Neler söylemek istersin bugün için?
Ee, bu maça çok iyi hazırlandık aslında. Ee, bütün hafta, çünkü artık playoff yani. Hatanın kabul olmadığı yerler. Ee, çok iyi hazırlandık. Takım arkadaşlarıma, staffıma çok teşekkür ederim. Ee, bunu Takım arkadaş.
Duş da almış oldun, duşunu da almış oldun maç sonu.
Aynen. Ee, hepimiz çok güzel, çok iyi bir performans sergiledik. Ama daha hiçbir şey bitmedi. Ee, ikinci maç pazartesi günü Çorlu'da. Ee, orayı da kazanıp buraya daha uzatmadan inşallah geçeceğiz, gideceğiz her şeyi.
Teşekkür ederiz Aykut. Gelecek maç için de başarılar takımımıza size. Teşekkür ederim. Ege Üniversitesi Televizyonu'nda Aykut Ulutugay ve baş antrenörümüz Timuçin Gencer'le beraberdik. Maç sonu yayınımızı sonlandırıyoruz. Bizler birlikte kalmaya devam edin. Hoşça kalın.
Değerli izleyicilerimiz, bu hafta programımızın sonuna geldik. Haftaya aynı günde ve aynı saatte Ege Üniversitesi stüdyolarında sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.